Ve evet.
Ya bir şey söyleyeyim, bunlar yenilir yutulur sözler değil ya. Hani babasıyla iyi tanışırım.
Ölümle tehdit edildi. Altınbaşların kızı biliyorsun.
Yani Emir, evet.
Türkiye'nin altın kralı. İmam Altınbaşlar.
Tamam.
Vega okulları var bir de.
Emir'le de diyalogumuz yoktur ama kendisini izlerim. Fakat şu sözler eğer doğruysa hanımefendinin Cumhuriyet Savcılığı'nın bürosunda soluk alması lazım. Yani bu
İnşallah da almıştır.
Yıpratmak için mi yapıyor Fatoş Altınbaş?
dudak dudağa fotoğrafı da vardı birkaç gün önce biriyle.
Kimle?
X kişiyle.
Sosyal medyada yani
O hani komşusu olup da...
işte aslında bir çıldırtma hareketleri vesaire bir takım şeyler de var.
Ama neden biliyor musun? Şimdi bak. Emir Sarıgül. Konuşayım mı?
Ya konuş.
Gerçekten.
Gerçekten konuş. Senin işin o. Bizim işimiz o. Ya o yapmayacak, biz konuşmayacağız. Bu kadar net.
Peki. Emir Sarıgül, Sibel Can'la efendim? Tamam. Yo, üçlü ver bize. Yani şöyle ver. Buradan başlayalım. Sonra onu ortaya al. İyi olacak yani. Şimdi anlatacaklarım gene bir bomba geliyor.
Hadi.
Ay! Dedikodu yaptırma bana. Gıybet iyi bir şey değil Nurettin Soylu.
Gıybet yapma, haberi söyle. Tam yerine gelmişken
Emir Sarıgül bundan iki ay falan önce Selin Ciğerci ile bir yerde yemek yemişler.
karşılaşıyor. Yemek yemişler.
Gazeteci, yani Hürriyet'ten bir gazeteci de yemek yemişler. 2 ay, bilemedim, belki 3 ay. Bilmiyorum tarihini tam net olarak ama olay doğru. Selin Emir'e demiş ki bana bir tane mont alsanız demiş. Hep bir şey isterler. Boşa vakti yok Selin'in.
Ve Selin yürümüş ama Emir'e.
Monta doğru mu yürümüş, Emir'e doğru mu?
Monta da çok ihtiyacı yok Selin'in. O tarihte eski eşinden ayrıydı. Hayatını da bol kepçe böyle daha servis dağıtarak ilerleyen bir hatun. Kızıyorum ona da. Diyorum ki bekleseydin. Bak şimdi ne oldu? Bunlar hep önüne çıkacak. Şimdi Emir'e yürüyor. Emir de geçenlerde beni aradı. Dedi ki yok vallahi dedi. Abla dedi öyle bir şey dedi yani. Ama sonradan mevcut olan mekandaki ismi lazım olmayan bir kişi aynı gün oradaymış, doğruladı. De değil.
Dudak dudağa da mı görmüş?
Yok yok. Öyle bir şey değil. Personel Emir'le Selin'le, o gazeteciyle aslında buluşmuş. Selin de onun yanında gitmiş. Olay bu. Bunda bu Sibel Can'ın kulağına gidiyor. Sibel Can kıyameti koparıyor. Cengiz arıyor Selin Ciğerci'yi, sıvıyor. Menajeri Cengiz yok mu? Neydi? Özgür. Pardon, Özgür Aras. Özür dilerim. Özgür Aras sıvıyor Selin'i. Sonra başka bir olay daha var. Gene Emir'le ilgili. Fatoş'un kulağına o gitmiş. Altınbaş'ın. Ondan bunu yapmış. Yapma sebebi o. O fotoğrafında.
O ne?
O ne? Gülben Ergen'in sitesinde benim bir arkadaşım oturuyor. İsmini veremeyeceğim. Emir üst üste 3 gün Gülben Ergen'e gidiyor.
Gülben Ergen'e ne yapıyor? Yürüyor.
Evine gidiyor.
Evine gidiyor.
Kan alışverişi, kan kardeşi olmuşlar.
Niye?
Kan alışverişi yapıyorlar. Bunu da Sibel Can duyuyor. Kıyamet kopuyor. Bu sefer Özgür Aras da devreye giremiyor.
Çünkü Gülben'e de bakıyor.
Çünkü Özgür Gülben'e de bakıyor, Sibel'e de bakıyor. Yani Özgür diyor ki Sibel'e, Sibel Can biliyorsun Kibariye'nin modern versiyonu olarak yaşayan bir hatun. Kocacıdır falan yani tam bir roman kızı gibi yaşar yani evinde. Ondan dolayı da zaten Emir ondan kopamıyor. Onu kenarında tutuyor Sibel'i.
Yedekte.
O arada da çapkınlıklar yapıyor.
Asil. Aha.
Bu çapkınlıklar da kulağa geliyor. Benim kulağıma geldiği gibi Fatoş'un da kulağına geliyor.
Sibel'e de gidiyor.
Ama ben Fatoş'un yerinde olsaydım, Emir ne yaparsa yapsın, Emir ilk defa yapmıyor. Ne yaparsa yapsın, şu yapmış olduğu görüntüler, çocukları var. Bu yapmış olduğu görüntüleri ailem için, Altınbaşlar iyi bir aile.
Doğru değil.
İmam abi olsun, kardeşleri olsun vesaire. Altınbaşlar iyi bir ailedir. Benim de sevdiğim bir ailedir. Ben olsam yapmam öyle şeyler. Yani erkeğin hani elinin kiri falan vardır ya bir mantalite. Şimdi onu söylersem giyotin için yol açmış olurum kendime. Ama şöyle bir şey, kadın namusu erkek şerefi temsil eder. Erkek bir şerefsizlik yaptı mı, ihanet etti mi, kadın hesabını sormalı ama bu tür hareketlerde bulunmaması lazım. Bu arada da evet, Gülben Ergen'le Emir Sarıgül'ün flörtleşmelerinle ilgili bilgi doğrudur.
İntikam almamalı. Bilgi doğru.
Gülben Ergen inkar etmiş bile olsa, hayır dese de bilgi doğrudur.
Patlayacak bu da.
Ben söyledim. Yani 3 gün üst üste aynı sitede Emir'in Audi'si oradaydı. Site girişinde kayıtlardan çıkarabilirler.
Başka birine gitmiş olamaz yani.
Hayır. Site Emir'in gidip de dostane başka birine gidebileceği bir site komşuları yok Gülben'in.
Gelen emir olduğuna göre ilk önce o hangi şöhretin orada oturduğuna bakılır.
Hayır.
Sonra da ona göre yorum yapılır.
Önce gene yakıştırmıyorlar. Çünkü Altın Mimir avukatının oğlunla bir ara flörtle ilgili duyumlar gelmişti biliyorsun Gülben'in.
Tamam. Hayır falan dedi.
Hatta bana bile söylenince Emir yok dedim. Yani işi Gülben'in olacak yani Özgür arada kalarak bilgi verir Sibel'e. Çünkü Sibel'i de seviyor, Gülben'i de seviyor. Bu ilişki engel olabilir dedim.
Tam arada kalmış Özgür ama.
Tabii tam arada kaldı. Yazık yani.
Yazık.
Ben bu sefer Özgür'e üzüldüm. Bu sefer Özgür'e üzüldüm yani. Ama doğrudur. Emir Sarıgül çok çıtır bir yürümasyon yaparak Gülben'e olay doğrudur. Bilgi bu.
Bu da sevgili Seyhan Soylu'nun program böyle yavaş yavaş sonlara giderken yine ortaya koyduğu bombalardan biri.
Evet. İlişki doğru. Bu arada spiker Buket Aydın'la da ilgili,
Ama ben yine bu iddialarda kaldım. Yer
ayrıca da Buket'le ilgili Gülben'le de birlikte olsa, buradan da Buket'e söylüyorum. Gülben'le de birlikte olsa, Sibel'le de olsa Buket'i halen unutamadım.
Ne yani Buket'e?
Ayrıntı sormayın bana.
Buket'e dönecek tekrar.
Kaynak doğru.
Buket'e dönecek.
Buket ona dönmez. Buket adını koymadığı bir ilişkinin içerisinde olmaz artık. Onunla.
Ama adı çıkıyor ilişkiyle. Sürekli.
Durmadan çıkıyor.
Sürekli çıkıyor.
Ve Emir Sarıgül eğer siyaset yapmayı düşünüyorsa bu çapkınlıklara veda etmesi lazım.
O malzeme bol.
Veda etmesi lazım.
Neye veda edecek? Arşivi açacaklar.
Çapkınlığa. Çapkınlığa veda etmesi lazım.
Ya <coughs> yıllarca
Bak bir şey söyleyeceğim. Erkek, ben bu ülkedeki birçok başbakanın, cumhurbaşkanının dahi çapkınlıklarını bilirim.
ama çarşaf çarşaf yayılmadı yani. Bilmek farklı bir şey.
Ben Mustafa Sarıgül'ün de çapkınlıklarını bilirim. Diğer parti liderlerini de bilirim. Yani kimse kimseyi eleştiremez. Bana da masal anlatmasın millet. Ben her altı bilirim. İyidir benim duyumlarım, kaynaklarım. İyi bir gazetenin, iyi bir ajansın bilemeyeceği bilgiler gelir bana.
Ya fark şu. Başbakanın ilişkisini yazamazsın. Sibel'le Emir'in ilişkisini konuşursun. Bir milletvekilinin işte bir türkücüyle ya da bir şarkıcıyla ya da bir oyuncuyla aşkını yazarsın.
İma edersin.
Ya yazarsın da geçmişte de oldu. Yani İnci Bayram Bakan'la aşkını biz 1985 yılında şey yaptığında Özdağlar,
Aynur Aydan. Türkücü İnci Bayram.
evet evet, Türkücü İnci Bayram, biz o haberi ben patlatmıştım. Skandal oldu hakikaten.
O istifa etmedi ama Aynur Aydan'ınki etti.
Meclise ya tamam etmedi ama diyorum meclise girdi. Yani ciddi bir şekilde bir yere kadar gidiyorsun. Daha üste dokunamıyorsun. Daha üstü yazamıyor medya. Yani sen de biliyorsun. O zaman buradan çoğaltarak git. Bilmem ne holding patronunun da nesini bilirsin. Yazar mısın?
Ben Mesut Yılmaz'ın da çapkınlığını biliyorum. Hem de ünlü birinin.
Rahmetli.
Hı hı.
Yani ölmüş birini şimdi arkasından diye konuşmayalım.
Ama gerçek söylüyorum.
Tamam.
Ben mesela Bülent Ecevit'in çapkınlığını duymadım.
Yani onunla ilgili birçok şey duymamış olabilirsin.
Ve evet.
Mesela rüşvet yemediğini, yolsuzluk yapmadığını, işte ciddi mal varlıklarına sahip olmadığını saysan saysan bir sürü şey bulursun. Bunu da 7'den 77'ye herkes takdir eder aslında. Hakkını teslim eder. O da dürüstlüğüyle bir şey oldu.
Olabilir yani biri gaflete düşebilir. Önemli olan o, yani çok yüz göz olmadan o ilişkiyi sürdürmek. Yani böyle çok zıplamak yanlış. Çünkü Emir Mesela Emir'le bir siyaset sohbetlerimiz olduğunda adama hayran kalıyorum. Türkiye ile ilgili düşüncelerine, siyasi bilgisine iyi analiz edebiliyor. Bence Mustafa Sarıgül'den daha iyi analizleri var. Bak o kadar net söylüyorum.
Emir'in.
Çok.
Emir'in.
Acayip.
Ben
Biliyor. Benim siyasi bilgimi biliyorsun.
biliyorum yüzde konuşmadığım için bilemiyorum. Ben babasıyla ilgili daha çok.
Bayılırsın. Bayılırsın.
Hı hı.
Bayılırsın, kendini çok iyi yetiştirmiş. Erkek bu, nefsi düşebilir, çapkınlık yapabilir vesaire. Bir de ben severim Emir'i. Ama inanılmaz siyasi analizleri olan bir adam. İnanılmaz. Yani çok basit.
Peki. O zaman yeniden Buket'e dönecek gibi bir sinyalle bu konuyu da
Ben Buket kabul eder mi bilmiyorum ama Emir dönmek isteyebilir.
tamam öyle bir şey. Unutamadıysa vardır bir iz.
Peki sen ne düşünüyorsun? Emir Sarıgül, Buket Aydın'ı yakıştırıyor musun yan yana?
Yok, yakıştırmıyorum. Ben bana ya yorum yapmak düşmez ama
Peki Emir Sarıgül'ün Fatoş Altınbaş'ı ölümle tehdit etmesi filan.
ya bir erkekle yakışmayan şeyler. Bir erkek niye kadını tehdit etsin ki? Güzelce anlaşmak ya da ayrılmak varken.
Ya da şöyle diyelim. Hani az önce konuştuk ya. Ya zaten sıradan diye kabul ettiğimiz hani bizim gibi sıradan halkın içindeki insanlar her gün bu tehditleri yapıyor. Bari sen onlardan farklı ol.
Heh, farkın olsun ki örnek ol insanlara.
Evet.
Ya da adam ol.
Ya ben bunu okumak istiyorum. Çok eski.
Aha. Ya da çok özür dilerim.
Buyurun, buyurun lütfen.
Ya da adam ol, tehdit ettirtme. Yani kadın için diyorum kendine. Sen ayrılsan da bir şeyler güzel bitsin ki ne adam seni tehdit etme durumunda kalsın ne de sen bu tehditlere maruz kalma durumunda kal.
Peki.